Herkese sevgiler, selamlar. Ben Koçum TT. Arkadaşlar sınava kadar kamp yapıyoruz. Sınava kadar kamp yapıyoruz demiştim ve bu kamp programının içeriğini anlatacağım sizlere. Hazırsanız hiç zaman kaybetmeden başlayalım çünkü zaman bizim için önemli. Evet arkadaşlar, Koçum TT kamp programına hepiniz hoş geldiniz. Sabah 8'de Türkçe denemesiyle başlayıp 4 saatlik ders çalışmadan sonra 1 saat ara veriyoruz, 12-1 arası. Daha sonra 1'den akşam 6'ya kadar 4-5 saatte ders. Burada toplamda 9 ders çalışıyoruz akşam yemeğine kadar. Akşam diyoruz ki yoruldunuz artık, yemek yemeniz lazım. Saat 18'den 20 arasına bir 2 saatlik ara veriyoruz. Orada yemek yiyin, dinlenin, gelin. 20'den 22'ye kadar da 2 saat daha ders yaparak günlük 11 saat ders programı yapıyoruz. Tabii ben burada koçluk yaptım. Danışmanımdaki öğrencileri rahat bırakmıyorum. Canlarını çok sıkıyorum. 22'den sonra da devam etmelerini istiyorum. Tabii bazıları için. 22'den 24'e kadar devam eden öğrenciler de var. Sizler de bu programı kendiniz uygulayabilirsiniz. Dershanesi olan, okulu olan öğrenciler bu saatleri, ders saatlerini, okul saatlerini es geçip diğer saatlere ayak uydurabilirler. Akşam saatlerine ders koyabilirler arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Her gün Türkçe denemesi çözüyoruz ama biz diyoruz ki TYT'de artık çözelim. Normal öğrenciler için haftada 2 tane çarşamba ve normal öğrenciler için haftada 2 tane çarşamba ve cumartesi günü TYT denemesi, pazar günü de AYT denemesini öneriyorum. Tabi derece yapmayı düşünen öğrenciler her gün deneme çözebiliyorlar. Çözsünler de, yani problem değil. Bu çarşamba ve cumartesi günün olduğu zaman diliminde ne yapıyoruz? Ders yapmıyoruz 2 saat. 8'de 10 arasında diyoruz ki ÖSYM sınavına girer gibi ders yapmayalım. Öğrenci hazır halde kendine hazır bulunuşluk hissetsin. Pazar günü de aynı şekilde. Şimdi bunu yapıyoruz. Bununla birlikte arkadaşlar şöyle konular var. Buradan öğrenci, tabii bunu ben hani size gösteriyorum. Siz de kendiniz böyle yapın. Her öğrencide olmayan şeyler bunlar. Burada arkadaşlar Türkçe, matematik, geometri bütün konuların olduğu yer aldığı. Kendinize bu şekilde konuları çıkarın. Hangi konuları bitirdiyseniz şöyle onları sarılayın veya yeşilleyin. Bir şekilde kendi kendinize bir renk uyumu yapın. Şunlardan şu bitti hocam, şuradan şu bitti. Mesela atıyorum şunlar bitti diyelim. Buradan nerede boşluğum var, nerede sıkıntım var bunları görebilirsin. Denemelere girdikten sonra deneme sonuçlarında arkadaşlar girebileceğiniz yayın adını buraya yazacaksınız. Doğru yanlışları buraya yazacaksınız. TYT, AYT deneme analizi de var burada. Deneme çizelgesi. Aynı şekilde branş denemeleri için de TYT, AYT, branş branş. Buradaki fizik, kimya, biyoloji yerine işte tarih, coğrafya, felsefe de yazabilirsin. Tamamen sana kalmış. Bu şekilde arkadaşlar kendinize uygun bir format yapabilirsiniz. Bunları niye söylüyorum biliyor musunuz? Somut olarak gözünüzün önünde olursa bir şeylerde daha iyi yol alıp almayacağınızı ve eksiklerinizi tespit edip yol almanız gerektiğini düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Denemeye programa katıldın. Denemeye girdin. Deneme sonucunu analiz ettin. Analizleri nereye yazıyorsun? Buraya. Diyorsun ki deneme çizelgesinde, yaklaştırayım şunu biraz. Buraya geliyorsun arkadaşım. Hocam benim birinci denemede, denemenin adını da yazabilirsin. Buraya denemenin adını yaz. Hocam ünlüler karmasından kavramı çözdüm, açıyı çözdüm, fark etmez. Ders olarak matematik, konu, integral, hocam bilgi eksikliği, hocam matematik, trigonometri, hocam zamanım kalmadı, hocam Türkçe paragraf, dikkatsizlik. Neyse arkadaşlar buraya yazın, gözünüzün önünde dursun. Bir de bunları yaparken kendinize uygun haftalık plan programlar koyun. Haftalık olarak mesela burada öğrenci bir hafta boyunca hangi konuları çalışacaksa kendine böyle bir çizelge yapsın. Bitirmesi gereken konuları da yapması gerekenleri de buraya yazsın. Yaptıkça buraya yazsın. Pazartesi bu, salı bu, çarşamba bu şeklinde bir program yapabilirsiniz. Şu kamp programı tekrar gösterelim. 10-12 saatlik bir ders çalışma programı arkadaşlar. Siz bunun üzerine çok rahat çıkabilirsiniz. Arkadaşlar kamp programı bu şekilde, kendiniz de size uygun bir program çıkararak son kalan zaman diliminizi bu şekilde geçirebilirsiniz. Emin olun ki verimli geçirdiğinizde sınavdan aldığınız sonuca baktığınızda vay be ben neymişim ne yapmışım diyeceksiniz. Ben bunu 5 yıldır tecrübe ediyorum. Sizler de tecrübe etmeden bunu çok rahat halledebilirsiniz. Yapacağınız en yüksek net arkadaşlar sınavdaki netiniz olsun diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere.